Selam millet, ben Burakcon, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Yoksa böyle Papers, Please adlı oyuna başlıyoruz. Çoğumuzun bildiği üzere. Yani oyunu bildiğiniz üzere çoğun kimse bilmiyordu bu seriye başlayacağımı. Şimdi zaten oyuna hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle göstereyim, Türkçe yama yükledim ben. Yani bu kadar, başka hiçbir şey yapmadım oyuna. Gördüğünüz gibi yok, hepsini sildim arkadaşlar. Şimdi hemen yeni game diyorum. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin de çıktı. Oh my god. Grestin sınır kontrol noktasındaki göreve başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Kabul Bakanlığı abi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tesis edecek. Ev 8. sınıf olacak. Okey. Yaşasın Artzoska. Artototoska. Yok öyle bir şey yok. Noktası sonunda açıldı. Aileler bir araya geliyor. Okey. İşe gidelim hemen. Kasım 23 1982. Yap. Evet, Grestin sınır kontrol yeni kişiye hoş geldiniz. Giriş yerisini damgalayıp kişiye geri verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Yabancı uyruklara geri çevirin diyor. Aa, okey. Sıradaki Sea evraklar Arstotzkalısın. Hadi git. Hadi kırlara doğru koş. Teşekkür edeyim. Önemli değil. Hadi sıradaki evraklar Peles. Dın dın dın. Dın. Küçükmüş diyor. Ah! Al hatta al al. Ailen seni reddetmiş doğduktan sonra. Ben de reddettim. Al. Böyle artistlik yapmayacaksınız işte. Sonunuz böyle olur. Amuk böyle kuyruk mu olur ya? Evlatlar. Yo, değmedi. Canım cehenneme mi? Bana ne kızıyorsun lan? Ülke benim sanki ana. Ha tamam. Bak işte normal bir... Da bu şey değil mi? Ha, henüz de çıkmadı değil mi? Tamam artık. <laughs> Erkeğe benziyor da fotoğrafında. Gerçi saçı uzamış da olabilir. Evet. Belgeleri buraya koy. Çok yardımcı olur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi. Adam girdi. Bir dakika, bir dakika. Sen sırf bunu demek için şu kadar süreyi bekledin ve girip içeri bu sınır noktasını açmak bir hataydı mı dedin? Seni görmek istemiyorum. Tamam tamam hadi. Hayır, sen Arstotzka vatandaşı değilsin. Git buradan. Al. Sıradaki. Bu arada hatalarımız şuradan bir yerden çıkacak ileride. Ha? Evraklar PLSA. Republia. Yalnızca Arstotzkalılar gelebilir. PLS lütfen kurallara uyalım. Uymayanlara uyaralım. Hadi git hadi. Hadi gidebilirsin, hadi izin veriyorum. Yaşasın Arstotzka. Dın dın dın. Diyor ki evraklar PLSA. Oh be, sonunda kabul edebileceğim birkaç kişi. Bunlardan ben para kazanacağım, ne güzel. Kilosu da şurada yazıyor. Boyu da şuradan bakılabiliyor. Evraklar lütfen. Bu arada neyse etrafta böyle siyahlıklar var. Siz göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. Ben onları kapatırım.
Çağırıyor.
Kapatırım ben onları. Bakmak istemiyorum lan. Evet. Arstotzka vatandaşısınız. Çip bak. Hadi git hadi. Mesaimiz bitti sayılır. Hadi bir kişi daha alalım. Bir kişi daha, bir kişi daha. Hadi hadi hızlı hızlı. Belki bir kişi daha alabilirim. At lan. Ya be, uğraştırma beni. Hızlıca versene. Tıklayamadım bak. Lan! Heyecanlan. Bunlar hep heyecanlan. Hadi git. Ya be, bir kişi daha. Bir kişi daha. Yarın saat 6'da gelin. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam. Şimdi ilk gecedeyiz. 8. sınıf bir evde oturuyoruz. Herkes orta. O zaman yiyecek kısım her şeyi verelim ilk gece. Sıkıntı yok yani. Evet. Yabancılar kabul ediliyor. Yep. Tamam. Güzel güzel. Kasım 24 1982. Hemen gidelim yerimize. Mekanımıza. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunan yabancılar da giriş yapabilir. Kabinize denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin. Okey, anladım. Buyurunuz. Bu arada o dedikleri. Şimdi evraklar PLSA. Şimdi book'tan bakalım. Abicim. Bir tek pasaport gerekli. Bunun için bir sıkıntı yok. Temel kurallar. Pasaport. Tamam abi. O zaman şuna basalım bir. Şu doğru mu? Tamam. Sıkıntı yok.
Hım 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 hım. Bostan. Republia'da Republia, biz buradayız bu arada. Republia'da Bostan abi var. Okey, o zaman kardeş geçmene izin veriyorum. Bir sıkıntı çıkmadı seninle ilgili. Şöyle. Bundan sonra daha az kişi büyük ihtimalle daha az kişi geçirebileceğiz. Öncekinde 12 kişiydi. Çünkü hani bu kontroller birazcık uzun sürüyor. Neydi bu? Ülkesi yazmıyor lan bunun. Ha, Antegria'ymış. Bölge haritası Antegria. Tamam. Şunları kontrol etmek gerekli. Şu alttakiler, üsttekiler doğum yılı. Aha! Sıçtım ağzına çocuk. Aha. Sıçtım ağzına çocuk. Hadi git. Hadi git. İlk hatamızı da bulduk. Evraklar 5. Şimdi Prolian, Glorian. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. A A A A. Hiçbir fikrin yok mu? Hiçbir fikrin yok mu? Benim de yok o zaman, git. Bunları yolluyoruz abi. Tombul teyze selamünaleyküm. Seni döverim. Vallahi döverim. İnşallah giremez. İnşallah giremez. Paradizna. Evet. Şuna bakalım. Abi girmeni istemiyorum. Kadın. Boy kilo falan girmiyor. Tamam, okey abi. Mecburen sokacağız içeri. Al git. Seni döverim. Vallahi sık lan buna. Sık. <laughs> Evet, bu arada olaylar herhalde çok karışacak. Evraklar lütfen. Obristan. Obristan'ı severim şurada. Mergeros. Okey. Bunu koyabiliriz. Şuna bakalım. Kontrol edelim. Erkeksin bence de. Okey abi, bir sıkıntı göremedim. Gidebilirsin. Bu bir dakika. Ha tamam. Buyurun. Problem çıkartmayın lütfen. Bu arada hata gelmez inşallah. Abi erkek de o.
Ya abi inşallah hata gelmez dedim. Evet. Oo. Pembe günah. Oo. Tamam. Tüm fantezileriniz için. Okey. Şimdi sen erkek misin, kadınsın? Sıkıntı var mı abi? Yok galiba ya. Yok yok. Tamam, sıkıntı yok. Kadınsın abi. Bir sıkıntı yok. Abi bence o erkekti ama ya. Ben erkeğe benzettim onu. Git. Ya tamam git hadi ya. Evliyim lan ben. Şimdi Çinli abi bu sen değilsin. Abi her türlü garanti veririm, bu sen değilsin. Siktir. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Abi sıksana. Sıkar mısın? Abi. Abi ya. Sövmek istemiyorum ama. Abi. Ver abi, ver, sıkıntı yok şimdilik. Terörist saldırısı abi. Koleçyalı provokatörlerden şüpheleniyor. Koleçyalılar içeri giremeyecek büyük ihtimalle ya. Kasım 25. 82. Abi ya. Üf. Bütün yabancılar. Of. Of ya, buna bak. Of tamam. Şimdi diyor ki giriş izni damgalayıp yurttaş olmayan kişiye giriş, bütün yabancıların giriş bileti bulunması gerekiyor. Okey. Sıradaki abi. Belgeleri buraya koyun diyor. Evraklar PLS. Şimdi bunları da kontrol etmek lazım tabii ki. Tamam abi. Ya sadece bu yani. Başka bir olayı yok bunun. Şimdi normal kontrolümüzü yapabiliriz. Bölge haritası diyoruz abi. Birleşik Federasyonu. Great Rapid. Great Rapid. Her sayısı şey harfine kadar kontrol ediyorum çünkü gerekli abi. Tamam arkadaşım, gidebilirsin. Sen de bir sıkıntı göremedim. Aynen, problem çıkartma. Götünde 2 kilo kokain olmadığı sürece sıkıntı yok. Kardeş. Bir dakika sen. Evet evet. Obristan. Abi en başta verip beni uğraştırmasana. Bence bunun tarihi geçmiş olabilir. Abi. Yok, geçmemiş. Abi ben şimdi şüphelendim senden. Yani şüphelendim. Neden? Neden diyeceksin abi? Çünkü yani bilmem. Kadınsın değil mi lan? Ben kontrol edeyim de yine şansımı. Kadın mısın? Tamam. Hadi git. Abi mesela hani sen bunu geç verdin, demek ki tarihi geçmiş olabilir. Ben bundan şüphelenirim yani gerçekten.
Ay. Evraklar lütfen. Merhaba. Al. İstemiyorum ya. Evliyim la, evliyim, anlamıyorsunuz mu? Ama belki bir gün gelirim. Din, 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 din. Bu uyuyor, uyuyor, tamam. Bu kadın değil mi abi? Kadın ol, ne olur kadın ol. Kadın mısın? Kadın mısınız be, bayan? Şimdi geçebilir ya, bir sıkıntısı yok. Zaman lehimize işliyor çünkü. Pink ve gel ve neydi lan ismini göremedim tam. Vanilla. Evraklar lütfen. Abi saç ektirdim deme, sen bu değilsin. Abi senin nasıl saçın çıktı? Anlatsana biraz. Abi bir insanın zamanla nasıl saçı çıkar ki kel olan birinin? Seni döverim. Ben yaptım sanki. Ben düzenledim saldırıyı. Tam bugün için. Bu da uyumlu. Elimde olsa seni geçirmezdim ya, neyse ya. Çeşit çeşit insanla muhatap oluyorsun ya, yemin ediyorum. Çok zor bir iş. Git tamam ya, Allah belanı ver. Tövbe tövbe. Al lan bunu. Sana <laughs> lazım olur. Şimdi. Evraklar lütfen. Abi tipe bak abi. Abi tipe bak. Abi tip bak. Yok yok, uçtuğunu biliyorum da. Çok tuhaf neydi? Bir şey konuşmamışız ki. Bunları kullanmaya gerek yok abi. Tamam dur, onlara bak. Şuna baktım değil mi ben? Aa! Öyle. Öyle mi? Git abi. Ha, al bunu da git. Şimdi git sonra gel. Hadi bakalım. Sıradaki. Hı hı. Evraklar lütfen. Ha, bu tamam. Erkeksin abi değil mi? Bak. Muayene ettirtirim ha. Paradizma filan falan intermiyaship. Şunları şöyle yapıyoruz. Bir uyuşuyor. Bir uyuşuyor. Abi bir sıkıntı yok. İçeride zorluk, içeride sıkıntı çıkarma lütfen. Hadi al git. Aynen problem çıkartma içeride. Abi terörist bak bak. Abi ben ona bak. Pasaport. Amcacım pasaport.
Bu amcayla bence daha çok karşılaşacağız. Gelir misin? Abi niye beni uğraştırıyorsunuz şimdi? İşte burada diyecek. İyi. Bana ne? Benim de üzerimde fazladan onaylandı butonu yok. Abi FPS niye düştü? FPS düştü abi. Abi FPS sıçtı şu an. Bildiğin kasıyor yani. Bu oyunda da mı kasılır be? Abi FPS şu an bitti yalnız. Gitti yani bildiğin. Sıçtı. Neden 13 FPS alıyorum? Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Döndüm, tamam. Evet, yine en azından azıcık kasıyor. Abi çok kasıyor ya. Ben nasıl oynayacağım? Beyler bayanlar. Bugün de bitirdikten sonra bu videoyu bitireyim, zaten kasmaya başladı nedense. Kadın mısın? Abi sen kadınsan ben de kadınım abi. Hani ya yürü git ya. Abi gider misin buradan? Yarın saat 6'da gelin. Dı, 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 dı. Şimdi bir gece ısınma vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Bye bye.